Merhaba arkadaşlar, Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Çocuk Gelişimi Uygulamaları dersimizin 8. ünitesinin önemli noktaları ile birlikteyiz. 8. ünitede 12 önemli maddeyi sizler için toparladım. Birinci maddeyle başlayalım. Öğrenme merkezlerinden oyunun ideal bir sınıf ortamında bulunması gerekmez. Oyunun böyle bir şartı yoktur. Herhangi bir ideal sınıf ortamı gerekmez. Unutmayalım, sınav için önemli. İkinci maddeyle devam ediyorum. Isındırma ve hazırlık çalışmaları, canlandırma ve değerlendirme drama etkinliğinin aşamalarıdır. Tekrar ediyorum. Isındırma ve hazırlık çalışmaları, canlandırma ve değerlendirme drama etkinliğinin aşamalarıdır. Neymiş? Isındırma ve hazırlık, canlandırma ve değerlendirme. Bunlar drama etkinliğinin aşamaları. Özellikle tekrar ettim birden fazla defa çünkü sınav için bu da önemli bir madde. Bir diğer önemli madde ile devam ediyorum. Üçüncü maddede eğitim programının en temel özelliklerini sizler için toparladım arkadaşlar. İlk aklımıza gelenler çocuk merkezli olması, esnek olması, sarmal ve dengeli olması, eklektik olması, oyun temelli olması, keşfederek öğrenme öncelikli olması ve yaratıcılığın ön planda olmasıdır. Bunlar belli başlı eğitim programının özellikleri arasındadır. Özellikle çocuk merkezli, esnek, sarmal, dengeli, eklektik ve oyun temelli olanlara bir tık daha dikkat etmemizde fayda var. Eğitim programının özellikleri çok büyük ihtimalle sınavda soru olarak görebileceğiniz bir madde. Dördüncü maddeyle devam ediyorum. Okul öncesi eğitimde planlama yapmanın ilk aşaması tabii ki de planlamadır. Unutmayalım bu bilgiyi de. 5. 3-6 yaş çocukları için eğitim programı. Çocuğun etkinliklere aktif katılması, eğitim ortamlarında yapacağı etkinlikleri ve oynayacağı materyalleri seçmesi için özgürlük tanıyın ifadesi eğitim programının çocuk merkezli olması özelliğini vurgular. Bu maddeyi tekrar edip öyle 6. maddeye geçmeyi uygun görüyorum. O yüzden tekrar başa geçelim. 3-6 yaş çocukları için eğitim programı, çocuğun etkinliklere aktif katılması, eğitim ortamlarında yapacağı etkinlikleri ve oynayacağı materyalleri seçmesi. Bu zaten anahtar kelimemiz aslında, kendinin seçmesi.
Ne özgürlük tanınması ifadesi eğitim programının çocuk merkezli olması özelliğini vurgular. Dikkat edelim az önce anahtar kelimeye seçmek, yani çocuk merkezli ki çocuk kendi bunu seçebiliyor özgürce. Bu bize ipucu olabilir. 6. maddeyle devam ediyorum. 3-6 yaş için eğitim etkinlikleri. Nelerdir bunlar? Sıralamadan önce yıldızını ekleyeyim, soru olarak görmemiz bunu da olası. Türkçe, sanat, drama, müzik, hareket, oyun, fen, matematik, okuma yazma ve alan gezileri 3-6 yaş için belli başlı eğitim etkinlikleridir. Bilmemiz önemli arkadaşlar. Şimdi bazı maddeler sıralayacağım. Nedir bunlar? Şimdi bu sayfayı özellikle şu süreçte kenara alıyorum. Bu videonun sonunda onu tamamlayacağım arkadaşlar. Başka bir maddeye bağlayacağım. 7. maddeyle devam edelim dağıtmadan. Planlama eğitim sürecinin ilk aşamasıdır. Zaten az önce 4. maddede de okul öncesi eğitimde planlama yapmanın ilk aşaması planlamadır demiştik. Bu maddeye dikkat edelim. 8. maddede öğrenme merkezlerine değineceğiz. Yine sınav için önemli, karşımıza çıkabilir, çıkma ihtimali yüksek öğrenme merkezlerinin. Dramatik oyun merkezi, kitap merkezi, blok merkezi, müzik merkezi, sanat ve bilim merkezidir belli başlı öğrenme merkezleri. 9. maddede eğitim etkinliklerinden Türkçe etkinliğinin içeriğine değinecek olursak sohbet, tekerleme, bilmece, parmak oyunu, şiir ve öykü çalışmaları. Bunlar Türkçe eğitim etkinliğinin içerisindeki etkinlik örnekleridir arkadaşlar. Yine karşımıza çıkabilir. Yıldızını ekleyip 10. maddeden devam edebiliriz. Değerlendirme sürecinde 3 temel bölümden bahsedilebilir. Çocuğun tanınması ve değerlendirilmesi, programın değerlendirilmesi ve eğitimin kendini değerlendirilmesi. 11. Günlük eğitim akışı. Nedir bu akış? Güne başlama zamanı, oyun zamanı, etkinlik zamanı ve günü değerlendirme zamanıdır. Bu da belli başlı en genel haliyle günlük eğitim akışıdır. Evet, ünitemizin son maddesi 12. maddeyle sonlandırabiliriz. Çocuğu ilkokula hazırlamak okul öncesi eğitimin temel ilkelerinden biri değildir arkadaşlar. Okul öncesi eğitimin temel ilkelerinden biri olarak sayılmaz çocuğun ilkokula hazırlanması. Böyle bir ilkesi yoktur.
Bu 12. maddeye de özellikle dikkat edelim. Şimdi maddelerimiz bitti ama şurada değinmek istediğim bir nokta var. Hatırlayacağınız üzere eğitim programının özelliklerine değinmiştik 3. maddede. Sizler için bazılarının bir tık daha dikkat etmeniz gerektiğini dile getirmiştim. Bunlar çocuk merkezli olması, esnek, sarmal, dengeli ve eklektik ile oyun temelli olmalarının bir tık daha dikkat ediniz demiştim bu özellikler içerisinde. Ve keşfederek öğrenmenin öncelikli olması ve yaratıcılığın ön planda olmasını eklemiştim. Aslında bunları bile genel olarak bilmeniz yeterli. Fakat daha da biraz detayına inecek olursak eğitim programının diğer özellikleri olarak da bu kağıtta yazdıklarımı sayabiliriz. Ben yine de aklınızda bulunması açısından burada yer vermek istedim. Onunla ünitemizi kapatabiliriz. Günlük yaşam deneyimlerinin ve yakın çevre olanaklarının eğitim amaçlı kullanılması. Temalar, yani konular amaç değil araçtır. Bunu da unutmayalım aslında. Temalar, yani konular birer amaç değil araçtır. Evet, dikkat edelim. Öğrenme merkezleri önemlidir. Kültürel ve evrensel değerleri dikkate alır. Aile eğitimi ve katılımı söz konusudur. Çok yönlü değerlendirme süreci vardır. Özel gereksinimli çocuklar için uyarlamalar vardır ve rehberlik hizmetlerini barındırır. Tüm bunlar eğitim programının özellikleridir arkadaşlar. Dersimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.